Merhaba arkadaşlar, Haydi Oynayalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Minecraft oynamıyoruz bugün. Bugün yepyeni bir maceraya atılıyoruz ve ETS 2 oynuyoruz. Euro Truck Simulator 2. Şimdiki arkadaşlar yükümüzü Nürnberg midir nedir? Artık ismini söyleyemeyiz affedin. Nürnberg'den Stuttgart'a götürüyoruz arkadaşlar. Evet, yolculuğumuz bu şekilde geçiyor işte. İlk evet kırmızı ışıkta geçtik, neyse. Evet arkadaşlar, hani fark ettiyseniz de uzun zamandır bir video falan gelmiyordu arkadaşlar. Bunun nedeni ise de bilgisayarın kafayı yemesi arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştım format atmamak için. İşte bayağı uğraştım. Yok o dediler şu virüs programı indir oluyor, şunu indir oluyor, şunu indir oluyor. Her şeyi denedim ama hiçbir şekilde düzelmedi arkadaşlar. Ve en sonunda bilgisayar iyice açılmaz oldu. Bu yüzden de dedim artık formatsız olmayacak bu iş. Formatı attık. Düzeldi. İşte ondan sonra da oyunlarımızı falan tekrardan aldık. Düzenledik ve oh, evet, çok güzeldi, kaza da yaptık. Neyse işte oyunlarımızı falan aldık arkadaşlar. Kaydetme programına falan her şeyini tekrar aldım ve gördüğünüz gibi tekrardan oyunumuza başladık. Daha bundan önce daha hiç ETS macerasına atılmamıştık. Yani bu bizim için ilk olacak arkadaşlar. Daha ben hani kendim oynuyordum. Fakat yani hiç videosunu çekmemiştim. Bu arada sol aynadan hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Sağdan hani hafifçe bir şey gözüküyor. Ama soldan hani inşallah arkamızdan araba gelirken fark ederiz. Çünkü hani bildiğiniz gibi çarptığınızda falan da paramız gidiyor ve paramız gerçekten az arkadaşlar. Daha yeni başladım. 2 veya 3 oyun yaptım. Şu anlık iyi gidiyoruz. Şöyle azıcık bir sesini açmak istiyorum ama sesi açarken inşallah kaza falan yapmam. Yani ses inşallah size iyi geliyordur şu anda. Evet, bu oyunda oyunun sesi de güzel gerçekten. Hani böyle bir güzel tır efekti veriyor. Yani tam böyle bilgisayarın monitörün arkasına koydum kolonları bilerek, böyle güzel bir efekt oluyor. Normalde direksiyonla oynayacaktım. Yani bir konumuzda bu direksiyonla oynayacaktım.
Direksiyonla oynayamıyorum. Çünkü direksiyon gitmiş. Pert olmuş. Yani buldum. İşte o bilgisayara bağlanan o USB ucu falan böyle bir ezilmiş. Böyle tornavidayla açtırdım. Açılmadı. Yani açıldı, pardon açıldı. Bilgisayara taktım ama bilgisayar görmedi. Herhalde o ezildi. Orası bozuldu mu ne oldu? Ama işte onun da böyle tamir için bir girişimimiz olacak. Başka bir USB ucu çıkartıp takmayı deneyeceğim. İşte onu da yapacağım. O şekilde de olmazsa artık ondan sonra da yeni bir kablo takmayı deneyeceğim. Hani o kablodan da sorun çıkmazsa artık yeni direksiyon alacağım arkadaşlar. Normalde hani bu oyunu ben çok önceden oynuyordum. 3-5 yıl önceden. O aralar direksiyonla kullanıyordum. İşte bilgisayarı formatladıktan sonra da dedim hani hazır var, hani oynayayım. Bir baktım. Yani oynamaya başladım. Aklıma geldi dedim. Benim direksiyonum var. Niye mouse'la oynayayım ki ben dedim. İşte gittik. Baktım mouse'a. Mouse. Evet. Bir önceden beri ben mouse mu diyordum? Abi kafam mafa gitti. Yeni mouse aldım ya. <laughs> Mouse dedim ya. Neyse arkadaşlar, o siz mouse'ları çevirirsiniz direksiyon diye. Neyse işte direksiyonu çıkarttım arkadaşlar, bir baktım. O bir şey direksiyon kendinden geçmiş. Dedim bu böyle olmaz. Neyse ilk dedim hani ilk birkaç video arkadaşlar böyle klavyeyle gelebilir. Sonra ama merak etmeyin, direksiyona döneceğiz. Bu arada birkaç yakın arkadaşım hani webcam de çek falan dediler. Bilmiyorum arkadaşlar, onu da çekebilirim. Ama hani şu anda kanal bayağı küçük. Hani 20 abonemiz var. Hani izlenme en fazla 90-100 oluyor. Hani bu yüzden hani böyle büyük çaplı şeylere pek kalkışamıyoruz arkadaşlar. Hani kanalımız biraz daha büyüdükten sonra bile oynadığımız oyunlar falan her şey gelişecek arkadaşlar. O yüzden işte biz de böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Kanalımız şu anda yani en son baktığımda 20 aboneydi. Bilmiyorum bu videoyu siz izlerken kaç olacak. Hani çok fazla artması pek beklenmiyor ama İşte öyle arkadaşlar. Biraz daha şeyden bahsedeyim. Yani bu oyuna neden video çekmeye karar verdim. Ben bir kanalda hani bu ETS videolarını çok fazla izliyordum arkadaşlar. Yani gayet de eğlenceli oluyor. Tabi yani 2-3 kişi çekiyor onlar ama biz tek kişiyiz. Yani o yüzden böyle tek başıma konuşuyorum. Birazcık şey oluyor. Neyse arkadaşlar falan alınca oynarız onlarla. Yani söyledim ben onlara. Yani bakarız falan dediler ama bilmiyorum. Alırlarsa onlarla birlikte oynayacağız. Gayet de o arabayı sıkıştırıyorum. Şu soldan da aynı fark ettim. <clears throat> İşte o şekilde arkadaşlar. Arkadaşlarla oynayınca daha da eğlenceli olacak. Bu arada arkadaşlar biraz da diğer serilerden de bahsetmek istiyorum. İşte Minecraft, işte Hunger Games serimiz vardı. Daha YouTube'a atmadım ama bilgisayarımda olan Survival vardı. Hani Mehmet'le birlikte. Atmamış olmam lazım onu. Ama gitti işte şeyden sonra. Şöyle biraz yavaşlayalım aslında bir 80. Bu şekilde. O çok güzel dışarıdan sesler de geliyor. Ne diyeyim, ne unuttum. Ha, serilerden bahsediyorum. İşte Survival serisinden arkadaşlar hani atamadan o bitti. Yeniye başlayacağız büyük ihtimalle. Ama hani şu an benim veya Mehmet'in saatleri uyuşmuyor. Veya da işte canım benim bazen çekmek istemiyor. Şöyle sinyalimizi de yakalım bari. Bu arada sinyal vermeyi de daha biraz önce öğrendim. Hiç vermiyordum. Haldır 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 dönüyordum. Evet, böyle adamların şeridini işgal ettim. Tam Survivor serisinden bahsettik. Hunger Games serisi var arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyordu. Hunger Games serisini de çektim arkadaşlar. Büyük ihtimal bundan sonra veya bir gün sonra veya aynı akşam gelir. Büyük ihtimal bir gün sonra da hani bu akşam da belki atabilirim. Hunger Games arkadaşlar çektim. Gerçekten eğlendim ama maalesef yine kazanamadım. Daha serilerde daha hiç kazandığım çıkmadı. Bakalım bir gün kazanacağız inşallah. Yeni seri olan Skywars'a da başlayacağız. Skywars mıdır? Skywars mıdır artık ismini de tam bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam özür dilerim. Yani siz düzeltirsiniz artık yanlış söylüyorsam. Skywars serisine de başlayacağız arkadaşlar. O da gayet eğlenceliymiş yani. Ben ilk başta YouTube'da gördüm ve dedim ben neden şey yapmayayım, çekmeyeyim.
Ha, ben de bir yarım saattir gaza basmıyormuşum. Diyorum ki bu araba niye gitmiyor? İşte yani gaza basmak yerine shift'e basıyormuşum. Neyse. <clears throat> Dedim ben niye çekmiyorum arkadaşlar Skywars'ı. Arkamızda da araba var. Sıkıştı kaldı orada. Araba gitmiyor harbiden. Gaza basıyorum şu anda. Araba öldü. Oh, yokuşta tıkandı araba, tıkandı. Biz ne taşıyormuşuz bir saniye ona bakayım şöyle. Evet, ne taşıdığımızı böyle bir varil gibisi su falan taşıyoruz herhalde. Varil gibi bir şeyler var. Onlardan taşıyoruz. Yani <clears throat> işte Skywars serisine de başlayacağız dedim. Bir bölüm koyduğum ve ikinci bölümünün gelmediği Hexxit serisi de var arkadaşlar. Hepsini kanalda dolaşarak bulabilirsiniz. Hexxit serisinde arkadaşlar çok güzel çarptım. Hexxit serisine de devam edeceğiz. <clears throat> Hexxit serisini daha çekmedim. Büyük ihtimal onu yarın çekerim. O yarın çekerim. Oha, araba arkadaşlar arızalanmış, ondan gitmiyor. Neyse zaten yolumuz bitti. Araba da zaten bizim değil. Fark etmez yani benim için. Neyse. İşte exit falan daha çekmedim. Hani de düşündüm çünkü bu yarın Hunger Games'i atsam, işte yarın onu atarken de gitsem bir Hexxit çeksem, o şekilde dedim kurtuluruz. Ha, gelir ama belki Hunger Games hemen bundan sonra da atabilirim. Oo, şşt, sakin ol adamım, sakin ol. Sakin ol adamım lan, çarpacağız. Ah, aferin. Haydi adamım. Lan biz kaybettik ha yolu. Navigasyon da göstermiyor. İnşallah bu yol bizi çıkaracak. Ben navigasyona hiç bakmıyorum. Yolu takip ediyorum. Evet tamam, şuradan dönünce çıkıyoruz büyük ihtimal oraya. Evet geldik. Bir de hani şöyle yanaşmayı yani belki ilerleyen bölümlerde arkadaşlar. Zaten şu an ters geldim toptan. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Bizi çok iyi dedi. Bir dahaki yolculuk, sesim şu an gelmiyor olabilir. Şunun sesini biraz kısayım. Evet, bir dahaki yolculuk videosunda arkadaşlar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın ve videoyu beğendiyseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın.